Ticaret Bakanlığı Kasım iki bin yirmi beşte Türkiye'nin on dokuz serbest bölgesinden yapılan ihracatın dokuz yüz on altı milyon dolara çıktığını açıkladı. Bu bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde iki virgül yedilik bir artış ifade ediyor. Serbest bölgeler, Türkiye'nin dış ticaret dengesine önemli katkılar sağlamaya devam ediyor. Özellikle yüksek teknoloji ürünlerinin payı artarken ihracatın ithalatı karşılama oranı da yüzde yüz yirmi beş virgül iki olarak kaydedildi. Ege Serbest Bölgesi iki yüz altmış iki virgül altı milyon dolarlık ihracatla toplam serbest bölge ihracatının yüzde yirmi sekiz virgül yedisini gerçekleştirerek dikkat çekti. Bursa Serbest Bölgesi ise ihracatını yüzde otuz dört virgül beş arttırarak yüz kırk yedi virgül dokuz milyon dolara yükseldi. Bu bölgeler Kasım ayında serbest bölgeler arasında en yüksek ihracat artışlarını gösterdi. Ayrıca Adana Yumurtalık Serbest Bölgesi de ihracatını yüzde yirmi dört virgül yedi arttırarak otuz iki virgül altı milyon dolara ulaştı.